SMA Farkındalık Ayı'nda neler yaptık? Genetik araştırma uzmanı Nesli Ece Şen ile birlikte farkındalık videoları çektik. Artı TV'de yayınlanan İbrahim Mayda ile Sağlıklı Yaşam programına konuk olduk. SMA hastalarının sorunlarına ve çözüm önerilerine değindiğimiz basın toplantımızı organize ettik. Birçok haber kanalı ve gazetede yer aldık. Çok değerli hekimlerimizin konuşmacı olarak yer aldığı ve hastalarımızın deneyimlerini paylaştığı online semineri organize ettik. Acıbadem Nadir Hastalıklar Kulübü ile birlikte SMA Farkındalık Ayı'na özel bir canlı yayın gerçekleştirdik. SMA hastalığı ile ilgili çok önemli bilgiler içeren ve hastalarımızın taleplerine yer verdiğimiz kısa bilgilendirme videosunu yayına aldık. Kısacası SMA hastalığı ile ilgili tüm taleplerimizi birçok platformda dile getirdik. Lütfen siz de takipte kalarak bizlere destek olun.